Gitme ey yolcu, beraber oturup ağlaşalım. Elemim bir yüreğin kârı değil, paylaşalım. Ne yapıp ye'simi kahreyleyeyim bilmem ki! Öyle dehşetli muhîtimde dönen mâtem ki! Ah, karşımda vatan namına bir kabristan yatıyor şimdi, nasıl yerlere geçmez insan? Şu mezarlar ki uzanmış gidiyor, ey yolcu, Nereden başladı yükselmeye, bak nerede ucu! Bu ne hicrân-ı müebbed, bu ne hüsrân-ı mübîn! Ezilir rûh-i semâ, parçalanır kalb-i zemin! Azıcık kurcala toprakları, seyret ne çıkar: Dipçik altında ezilmiş, parçalanmış kafalar! Bereden reng-i hüviyetleri uçmuş yüzler! Kim bilir hangi şenaatle oyulmuş gözler! Medeniyet denilen vahşete lânet eder, Nice yekpâre kesilmiş de sırıtmış dişler! Süngülenmiş, kanı donmuş nice binlerle beden! Nice başlar, nice kollar ki cüdâ cisminden! Beşiğinden alınıp parçalanan mahlûkât, Sonra nâmusuna kurban edilen bunca hayat! Bembeyaz saçları katranlara batmış dedeler! Göğsü baltayla kırılmış memesiz vâlideler! Teki binlerce kesik gözdeye ait kümeler! Saç, kulak, el, çene, parmak, bütün enkaz-ı beşer! Bakalım yavrusu uğrar mı deyip karnından, Canavarlar gibi şişlerde kızarmış nice can! İşte bunlar o felâketzedelerdir ki düşün, kurumuş ot gibi doğrandı bıçaklarla bütün Müslümanlıkları biçarelerin. Öyle büyük bir cinayet ki cezalar ona nispetle küçük. Ey bu toprakta birer naaşı perişan bırakıp yükselen mevkibi ervah, sakın arza bakıp sanmayın şevk-ı şehadetle coşan bir kan var. Bizde leşten daha hissiz, daha kokmuş can var.
Bakmayın hem tükürün çehre-i murdarımıza, tükürün belki biraz duygu gelir arımıza. Tükürün cephe-i lakaydına şarkın tükürün, kuşkulansın görelim gayreti halkın tükürün. Tükürün milleti alçakça vuran darbelere, tükürün onlara alkış dağıtan kahpelere. Tükürün ehli salibin o hayasız yüzüne, tükürün onların asla güvenilmez sözüne. Medeniyet denen maskara mahluku görün, tükürün maskeli vicdanına asrın tükürün. Hele ilanı zamanında şu melu harbin, bize efkâr-ı umumiyesi lazım garbın. O da Allah'ı bırakmakla olur herzesini, halka iman gibi telkin ile dinin sesini. Susturan aptalın idrakine bol bol tükürün. Yine hicran ile çılgınlığın üstünde bugün bana vahdet gibi bir yâr-ı musait lazım. Artık ey yolcu bırak ben yalnız ağlayayım.